Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün videomuzun adı AYDEDE Elektriğin kapanışlarını vereceğiz. Tatile gidersek eğer gençler, kapanışı ne zaman kapatır? Ne zaman kapatmaya başlayacak? Gece de kapatır, erken de kapatacak. Belgesel onun bilgilerini vermeye çalışacak Emir. Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Terledik ya, terledik ya. Terledik lan. Esenkent'te çok bisiklet turladım. Şeye gittim. Ee, A V M'ye gittim elektrik bant almaya, ucuzluk pazarına girdim. Tam ucuzluk pazarına kadar, tam Esenkent'ten Yasemin evlerine, tam buraya, Saflan oraya kadar bisikletle spor yapa yapa yolculuk ettim kendime. Yolculuk yaptım. Spor yapa yapa gittim. E şimdi arkadaşlar bugün şu anda AYDEDE Elektriği'nin YouTube kanalımızdayız. Yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Şimdi hemen belgesel bilgilerini vermeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün e, şu anda Ağustos ayının gençler, anneni ben söyledim gençler, otelde yedi gün kalmayacağız. yedi gün kalmayacağız. yedi gün değil. Ağustos'un Ağustos'un ayının günün yedine denk geliyormuş. Gününü yedine denk geldiği için de yedi gün yedi günde kalacağımızı sanmıştık otelde. beş gün yetiyormuş. beş gün yeteceği için o yüzden beşinciden sonra iki, bak buradan sonra bak ee, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, bir de altıncıdan yediye yaklaşıyor. Sonradan yediğine, yedide sonra da yediye lenk geliyor. Ondan sonra yediye lenk geldiği zaman bu sefer otelden çıkacağız. Sonra kendimizin evimize geri döneceğiz. Tekrardan araba tutacağız. Yeni kapıya yaklaştığımız zaman tekrar Esenkent'e geçmek için, Bahçeşehir'e geçmek için. Ee, şimdi oradan araba ayarlayacağız. Araba ile gideceğiz. Oradan çıkınca Allah kısmet ederse bir daha seferi AYDEDE Elektrik'te gibi bir, biraz bir yirmi gün gibi kaldığımda onun gibi gibi az bir şey kalırım. Oradan çıkıp şeye geçerim. Yaşlı dedelerin yazdıkları geçerim. Şarköy'e geçerim. Onun yine kapanışlarında bilgilerini vereceğim. Kapanış videolarım çok gelecek YouTube'dan. Bekleyin. Bildirimlerini açarsanız ben de çok sevineceğim. Bildirimlerini kapanışlarda AYDEDE Elektriğin kapanışını merak edebilirsiniz. Bir de e, o yüzden YouTube kanalımızı da lütfen rica ettiriyoruz. Bildirimlerimizin açın açsanıza rica ederiz. Evet. Arkadaşlar ağzım yoruldu. Bisiklet çok sürdüm Esenkent'te. Bisikletle ben ana caddede ortalıkta dolaşıyorum. Bayıldı çıka çıka. Çenem bir de ağzımı yoruldu. Kalbim fızılandı.
Evet, bisikleti ben hala hızlı sürmüyorum gençler. Yolun boş olursa, yol müsaitse hızlı gidebiliyorum. İnsanlar geçiyorsa, yol geçmeye yer yoksa, yavaş yerlerde gideceğim varsa yavaş yerlerden gidiyorum abi. Onu ben de sana söyleyeyim gençler. Haberin olsun sana da. Şimdi abi e, şu anda görmüş olduğunuz gibi tabletten tarifim varsa tabletten gösterebilirim beyler. Ağustos'u gösteriyor mu buradan? Şuradan hani. Bu tablet şifreli gençler. Buraya geldikleri zaman insanlar şifresini vermiyorum abi. Bak gençler. Ee, babam yurt dışından şu alet getirmişti hani şu bu. Ee, bu cihazın ismi ne diyorduk? Adı neydi? Gelen Disney, gelen televizyonun kendine bağlanmadığı süre Disney uygulaması bunun içinde var. Kumandayı, televizyonun Smart T V'nin kumandasını, kendinin bunun kumandasını bunun arkasına sabitledim. Disney tuşu da var. Buna bastığım zaman Disney'e giriş yapabiliyor. Ee, ismi ben daha e, ben daha ileriden hatırlıyordum da. He şey diyor. Arkadaşlar bu cihazın isim şey diyorlar. Amazon Stick diyorlar. Babanın yurt dışından getirdiği Amazon Stick'in kumandasını televizyonun kendi kumandasının Amazon Stick'in kumandasını birleştirdim. Çefla bantla birbirlerini sağlamıştım gençler. Disney'in kullanabilmek rahatla bunu da kullanacağım. YouTube'u kullanabilmek YouTube saati burada yazıyor. Televizyonun kendi kumandadan kullanabileceğim. Amazon Stick'te YouTube var ama YouTube'a başka bir yerden giriş yapıyor. YouTube'u ben bağlanamıyorum. Amazon Stick'ten YouTube'a bağlamamıza gerekmiyor. Televizyonun içinde kendi YouTube var. O yüzden Amazon Stick'ten, Stick'ten YouTube'a gibi giriş yapılması da gerekmedim. Ve o yüzden de gerekmiyordum. Televizyondan Netflix'e girebiliyorum. YouTube'a girebiliyorum. Disney'e girebilmek için arkada sağlanmış olan kumanda var. Amazon Steam kumandası var. Buraya basıp Disney'i H D M I birinci moduna getirip ona bağlanıp Disney'in görüntüsünü bu Smart T V televizyonda görüntüleri sağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Cepten tableti açayım şimdi gençler. Bak şifresi var. Şifreyi göstermeyeceğim.
Arkadaşlar uygulamalar böyle gençler. Ee, şimdi bu bakacağım şimdi beyler beyler. Ağustos dakika. Telefonundan bakıyorduk da. Yıl diyor, ay diyor. Heh. Gençler, Temmuz'un iki bin yirmi üç yılının yirmi üçündeyiz gençler. otuz biri geldiği zaman ikisine geldiğimizde AYDEDE elektriği kapatacağız. Birincisine Ağustos'un ayının birincisine tıkladım gençler. Ağustos'un ilk defa birincisine gireceğiz gençler. Ağustos birincisi akşam olduğun zaman akşamları AYDEDE elektriği akşam kapatmamız lazım. Çünkü saat on ikiden birden sonra yedide kalkacağız gençler. Erken kalkacak. AYDEDE elektriği temizlemem lazım. Baya ev makineyle gençler, bizim evin makinesinde bir sıkıntı var. Sıkıntı çıktı. Annem bana ne söyledi biliyor musun? Makinede tuhaflık bir yanık bir sesi varmış. Makineyi bu sıralar çalıştıramayacağım abi. Ben de sana söyleyeyim gençler. Ee, AYDEDE elektrikten şu çıkışta bu videoyu kapatmanı bu kapatayım. Bu çıkışta konuşurum annemle. Bilmiyorum ama AYDEDE elektriği temizlemem lazım. Tatile giderken ben böyle pislik bırakamam abi. Söyleyeyim sana yani abi. Gençler. Saat ikisinde üçünde şeyde gençler. Ee, Ağustos pardon Eylül'e gelen. Eylül'e niye tıkladım abi? Hı, Ağustos. Gençler. Ağustos'un bir de pazartesine bir de ee, çarşambına. Evet arkadaşlar. Çarşamba günü AYDEDE elektrik kapatacak. Çarşamba günü çıkacağız. Çarşamba günü iki Ağustos aylarında sabahleyin gemide olacağız büyük ihtimalle de gemide. Büyük ihtimalle gemide, büyük ihtimalle on ikide öğlenleyin olur. Allah kısmet ederse otele gelmiş oluruz gençler. Şimdi Allah kısmet ederse üçe doğru, dörde doğru, beşe doğru, cumartesi, ertesi günleri inşallah otelde oluruz Allah kısmet ederse. Erdek'te gençler.
Erdek'in içinde gençler. Gemi şeyde indirecek, Bandırma'da indirecek. Sonra minibüsler kalkıyor, oradan Erdek'e götürecek. Oteldekilere götürenleri o minibüsler oteldekileri götürüyor. Arabası olmayan ne yapsın gençler? Bir sürü minibüsler var. Abi. Gençler otele gittiğim zaman çok video çekmeyeceğim. Annem ne dedi biliyor musunuz? Sakın otelde fazla video çekmesin dedi. Çok soyunanlar bir de çok insanlar var. Çok görünürse videoyu göğe çıkarsa YouTube'a bizim kesinlikle kavga çıkartır. Tanımadığımız insanlar var orada. Tanımadınız, tanımadınız. Gençler yalnız bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni gittiğimiz otelde bak benim tanıdığım otelin sahibi yok olan gençler. Fazla otele gidersen fazla görüntü almayacağım bak gençler. Soyunanlar varsa kavga çıkartabilir. Kamerayı kapatabilir. YouTube'dan atarlar, şey atarlar. O yüzden ben otellerde fazla video çekmeyeceğim abi. Anne de doğrusunu söylemiş. Annemin hala sözünü tutuyorum abi. İnanamazsın, dinliyorum yani. Öyle diyeyim yani abi. Gençler. Ayının yedisi şu gençler. Ayın yedisi sekizinde sekiz buçuk geldiğin zaman Allah kısmet Bahçeşehir'e Emir Öngören geri dönmüş olacak. Geri dönecek. Şimdi bak. İkisinden sonra parmakta takip edin ile. Bak. İkinci. Bak. Şöyle şöyle sayıları sayman. Böyle iki, ikisine geldik düşün. Şu an ikisine gelmiş oluyoruz. AYDEDE Elektriği bu, bu, bu iki aylarında kapatmıştım. Ee, birinci, ikinci, üçüncü, daha sonra dördüncü, beş. Beşincinin şene lenkine geliyor. Yediye lenk geliyor. Ayının yedisinde otelden çıkacağız gençler. Bundan sonra Esenkent'e geldiğim zaman oradan çıkıp yaşlı dedelerin evine bir de Şarköy'e geçeceğim abi. Şarköy'e gençler. Allah kısmet ederse gençler. dokuzun ayını onuncu ayında ben yine tekrar Bahçeşehir'de olurum da yani Şarköy'e hemen gitmem. Şarköy'e ben gelir ben sonunu doğru giderim hani Ağustos'un sonunu doğru gibi. Ağustos'un sonuna doğru gibi gösterir abi. Öyle diyorum yani. Ben de sana söyleyeyim yani. Bak. Gençler beş gün kaldıktan sonra ayının yedisine lenk geliyor gençler. yedi gün kalacağımızı sanmıştık. Yanlış anladık gençler. Yanlışım bizim anlaşımız oldu gençler. beş gün kaldığımız zaman otel parası bu kadar yetiyor be gençler.
Paramız bu kadar var. Başka paramız olmadığı için ayının yedisine o kadar yetiyor para. O zaman çıkacağız mecburen. beş gün arası, daha sonra iki, iki, iki ay bir de yedi ay gençler. beşinci gün geçmiş olduğun zaman ondan sonra dolaşacağız, edeceğiz. Yanıma bir tane arkadaşım mı gelecek? Arkadaşımla vakit geçireceğim. Dolaşacağız, edeceğiz. Ama benim Yasemin evlerinde bizim, bizim ikinci katta beşinci dairede eski arkadaşım gelmeyecek. Başka arkadaşlarım var. Başka arkadaşlarımla gidip gez-, gezeceğiz. Başka arkadaşlarımızla da vakit geçireceğiz gençler. Evet. Şimdi arkadaşlar, eee, şu anda görmüş olduğunuz gibi eee, ben şu hani, eee, bilgisayar, artık bilgisayarda da şeyi kilit sistem koydurmuştum. Bilgisayarı da artık geri şey, kilit sistem bulunmakta. Şimdi bu hani şifresini klavyeden yazıyorum abi. Açıldığında çıkıyor gençler. Açıldı. Sonra elektrik logosu çıktı. Çünkü ben uçak moduna alıyorum. Çünkü ben yatarken cihazı kapatıyorum çünkü. Cihaz kapalı hep kapatıyor. Ben çünkü televizyonum var ya, Smart T V. Bilgisayarı ben uzun kullanmadığım süre cihaz boşu boş olmasın diye. O yüzden hep sürekli uçak moduna tutuyorum abi bilgisayarı. Hep uçak modunda abi. Bilgisayarda biraz video oynadığı zaman sıkıntılı o zaman yaşanabiliyor. O yüzden yani gençler. Televizyon yoktu ya Smart T V. Aralık ayında almadan önce yaşlı dedi eski televizyonu almadan AYDEDE Elektrik'te duvarında takılıydı dedi gençler. Televizyon var ya, eski zaman rahat rahat izleyemiyorduk. iki bin yirmi iki yılında Kasım ayı gibi Ekim ayı gösterir gençler, Smart T V yoktu. Gençler inşallah bu televizyonun kullanı kullanı bir daha seneye yaza Aralık geldiğin zaman bu, bu televizyonu ilk defa bir senede kullanacağım. Bu Smart T V televizyonu bir sene kullanmış olacağım. Babam Aralık ayında aldı çünkü. Bir de Aralık ayı geldiği zaman bu televizyonun senesi bir sene gençler. Bir sene olacak yeni televizyon gençler. Sağlam kullanırsan bir sene. İstediğin kadar kullansan iki sene gider, üç sene gider, dört sene durur televizyon. Ekranı bastırmazsan, ekranı zarar vermezsen Televizyon sağlam bir şekilde çalışır. Ekrana bir şey dokunmadığım süre benim televizyonumda hiçbir şey sıkıntı yok. Sağlam bir şekilde ekran görüntüsü de bayağı kaliteli iyi. Bayağı kaliteli iyisi de çalışıyor. Bayağı kalitesi de iyisi de çalışıyor. İyi de çalışıyor. Bayağı iyi de durumlarda çalışır. Şeyde de çalışır. Ee, yani zarar vermezsen, televizyona bir şey vurmazsan, zarar vermezsen, oynatmazsan hiçbir şey sıkıntı durumlarda yaşatmaz. Allah hiçbir şey sıkıntı, sıkıntı bir de yani durumlarda da yaşatamaz. Öyle diyeyim lan. Gençler, AYDEDE Elektriği ikisi geldiğin zaman saat on bir on ikine Ağustos ayının ikisine saat gece on iki olduğun zaman yirmi dört saat geçtiğin zaman iki Ağustos ayına gelersek AYDEDE Elektriği erken e, gece kapatacağız gençler. Camlarını da kapatacağım abi. E, gençler, arkadaşlar, AYDEDE Elektrik'te yatmayı planlamayacağım gençler. Neden biliyor musun? iki Ağustos aylarında AYDEDE Elektriği camını ben çünkü hemen çünkü bunları kapatmam lazım. Çünkü AYDEDE Elektriğin camını komple kapatacağım. Daha sonra bir de e, veya şu hani AYDEDE Elektriğin camının oradaki lambalar var ya, lambaların şeylerini, kablolarını kontrol edeceğim. iki yüz yirmi volt açık elektrik var mı yok mu? Arada sırada kontrol ediyorum abi. Bu sefer arada sırada bakıyorum abi. Bu sefer kontrol etmeye başlıyorum, ediyorum yani. AYDEDE Elektriği camlarını gece de kapatacağım. Çünkü yedi buçukta kalkarsam uykum çok oluyor. Annem uyandırdığı zaman Bakırköy'e gidiyorum ya, Bakırköy'e. Bakırköy'e giderken uykum, uykum çok oluyor çünkü annem mecburen derse yetişebilmek için çünkü uyandırmak zorunda kalıyor. Uykum gelmeden önce AYDEDE Elektriği kapanışını e, gece saat on iki gibi bir buçuk gibi de kapanışını, bir de AYDEDE Elektriğin camını da bir de kapatmak, bir de elektriğin hepsini iptal etmek, bir de daha sonra da hepsini kapatıp idare etmek, bir de e, hepsini kapatıp bir de kontrol etmek lazım. Kontrol edilmesi gerekiyor. E, bir de yani bundan sonra bir de şeyler de alarm sistem de bir de camları da kilitleyeceğim. Camlarının e, bir de kilitlemem lazım. Bir de camları da kilitleyeceğim. Ondan sonra bir de yani camların ikisini bir yandan kapatacağım. Bir de yukarıda bir de kepenk var ya, kepenk iniyor. Kepenki komple kapatacağım. AYDEDE Elektrik komple karanlık olacak. beş gün sonra AYDEDE Elektrik içerisi karanlıktır gençler. Elektrik çalışmayacak. Elektrik ben ne zaman gelirsem yok. Öyle diyeyim yani. Gece on iki buçuk geldiğin zaman AYDEDE Elektriğin kapanışını yapırsam gençler videosunu çekebilirim abi. AYDEDE Elektrik biraz sıcak olabilir. O yüzden ben biraz salonda koltukta yatacağım abi.
Çünkü biraz AYDEDE Elektriğin sıcaklığın derecesi altmış dereceyi düşünebilir gençler. Yatamam. O da çünkü biraz havasız kalacak. Çünkü tatile giderken AYDEDE Elektrik'te hiç kimse bakan biri olmayacak. Kapısı da kilitli. Kapıyı da bir, bir tane daha bir de şey kapının yanına da bir de üstüne bir de altına bir tane e, demir bir şey taktırdım. Demir bir şey de kilitleyeceğim. AYDEDE Elektriği zaten benden hiç kimse kullanmıyor zaten. Benden hiç kimse girmiyor. Elektriği kurcalamıyor. Dolaplarımı kurcalamıyor, etmiyor. Zaten gençler AYDEDE Elektrik'te zaten helal bir. Üst kattan bir su bastığı zaman üst kattan inşallah buraya su damlamaz, etmez. Mesela bir gençler hiçbir zaman su damlamalı olmadı yani abi. AYDEDE Elektrik'te zaten bir şey yoksa, yani sıkıntı durumlarda yoksa da o yüzden kapılarımızı kilitleyip gitsek iyi gitsek de AYDEDE Elektrik zaten sıkıntı durumlarda yaşanmaz. Telefonun mobilliğin varsa kameralar var. Kameralardan arada kontrol edebileceğim gençler. Kamera güzel çalışıyorsa kameralarını arada bakacağız. Aradan kontrole görüntülerine girip görüntülerden bakacağız. Bir de yani e, kameralarda gece görüşleri oluyor. Şimdi gündüz olduğu için gündüz ya gündüz olduğu için gündüz gözünle izliyor kamera. O yüzden gece görüşü çalışmıyor. Karanlık karanlığı eğer gözü kamera gözü karanlığı algılamadığı zaman gece görüşünü biz yakmıyoruz. Biz öyle şey yapamıyoruz. Gece görüşünü kendisi yakıyor abi. Gece görüşünü kendisini otomatik yakıyor abi. Otomatik yapıyor abi. E şimdi gece görüşle AYDEDE Elektrik karanlık olsa odanın sahibi kamerasına kamerayla kamerasına ile cep telefonunun uygulamasını açıp istediğin kadar o uygulamayla kapanış olsa, odanın karanlık olsa, odada bir şey olduğunda istediğin kadar oda sahibinin rahat rahat bir şekilde kontrol bakın bakınışını bir de evin senin bir kontrolün bu şekilde sende olacak. Bir de daha sonra e, evin kontrolü odanın sahibinde olacak. Başka da olmayacak. E, başkalarında olmayacağını başkalarına söylemiyorum. Odanın sahibinde rahat bir şekilde odayı bir şekilde cep telefonun uygulamadan ile görüntüden görüntüden ile oda görüntülerini gece görüşle ile gece görüşle ile yani e, oda sahibine ile yani cep telefonu uygulamasını ile açıp bu şekilde rahat rahat bir şekilde kontrol edebilecek. Şimdi gençler e, şimdi e, gece ben yatarken vantilatörlerin ikini bir yandan açıyorum. Buzlukları değiştiriyorum. Hani buzluk gençler deposunu çıkartıyorum, deposunu temizliyorum.
Şimdi gençler iki tane sineklik koydum oraya yatağın yanına. Gençler. Oraya da işte gece lambası olarak idare ediyor gençler. Sineklik öldürücü de fayda etmiyor. Terlikle vuruyorum, öldürüyorum abi. Tatilden geldiğim zaman yaptır, yaptırmayı planlayacağım. Çünkü uygun olamayacağım sineklik yaptırmaya gençler. Sürdürü yaptırmayı çünkü yaptırmayı uygun ol- olamayacağım çünkü. O yüzden ben de sana söyleyeyim. Çok iş yapacağım. Çok işimiz var. AYDEDE Elektriği kapanış yapacağım. İkisinin ayında gece saat on iki, bir buçuk, iki, üç gecenin Ağustos'un ikisinin ayında AYDEDE Elektriğin elektrik inceleme yapacağım. Çünkü neden biliyor musun? Bir şey olursa korkuyorum. Uzaklara çıkacağım ya. Uzaklara çıktığım zaman AYDEDE Elektrik'te hiçbir zaman elektrik sistemi olmaması lazım. Kapının üç tane kilidi var. üç tane kilidinle kilitleyeceğim abi. Odanın hiçbir şey olmaması istemiyorum. Yangın çıkar. Allah korusun. Yangın çıkmaması için elektriği kontrol edeceğiz. Kontrol kaleminle inceleme, inceleme yapacağız. Bir de kontrol kalemlerimizde de var. Bazen böyle kontrol kalemlerle, şöyle kalemlerle inceleme yapıyoruz. Elektrik kaçağı var mı? Yok mu? Kontrol etmemiz lazım ki Allah inşallah bu kazasız bir de belasız Allah iyi bir bizi de içinde evimizi de korusun, bir de yangın da iyi ki de göstermesin bizi gençler. O yüzden ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana. Gençler. İnşallah artık Allah kısmet yangın çıkmasın da yani yangının çıkartmasını ayrıca yani o yüzden kontrol et diyoruz. Elektriği arada bakıyoruz. Yatarken arada sırada kontrol bakı, bakımını da yapıyoruz elektriğin abi. Bakım yapmazsak bir şey olursa yangın çıkartır, eder. Gençler evlerinizde elektrik sistem varsa lamba döşüyorsanız sigortalar var. Dairenin sigortalarının şalterlerini indirin, attırın gençler. Sigorta açıkken elektrik işi yapmayın abi. Elektriği kaptırır çarptırabilir. Gençler ben her şeyi elektriği her şeyin kapatıyorum. Öyle iş yapıyorum abi. Her şeyi kapatıyorum. Lamba alarm takıyorsam alarmın elektriğini işlerini yapıyorsam şalterlerden attırıyorum. Şalterlerden attırıp birisinden biri elektrik işini o zaman baş buluyorum abi. O zaman yani baş bulmaya başlıyorum. O zaman başını bulmaya başlıyorum. O yüzden demeye çalışıyorum. Ondan sonra kontrol bittikten, bittik, bittikten sonra odanın kapılarını vidalayacağım. Bir de odanın kapısını kilitleyeceğim. Vidalayacağım. Kaynak basacağım odanın kapısına. Ondan sonra arabayı ayarlayacak annem. AYDEDE Elektrik'ten yavaş yavaş çıkacağız abi. sekiz buçukta limanda bir de şeyi bekleyeceğiz.
Helibotu bekleyeceğiz, gemiye bekleyeceğiz. Oradan çıkıp oradan gideceğiz. Ondan sonra saat on bir buçuk Ağustos birinde AYDEDE Elektrik Ağustos biri geldiği zaman, Ağustos'un birincisine denk geldiği zaman AYDEDE Elektriğin sonu açık olacak. Akşam hava karardığı zaman Ağustos'un ikisine denk geliyor. Saat on iki olduğu zaman yirmi dört saat geçmiş oluyor. Ondan sonra kapanışını yapacağım. Elektrik sistemi, elektrik hata bir şey, elektrik kaşağı var mı yok mu onları kontrol edeceğim. Onları kontrol edip ondan sonra kontrol etmeye başlayacağım. AYDEDE Elektriğin döşenmeli bir de elektrikleri bakacağım. Sonra bir de kontrol ettiğim zaman AYDEDE Elektrik'te sonuç yoksa, elektrik hiçbir zaman yoksa kapıları sağlam kilitleyeceğiz. Direkt AYDEDE Elektriği terk edip direkt uzaklara çıkıyorum direkt. Gemiyle direkt çıkacağım. Direkt, direkt gemiyi direkt yeni kapıya ilerleyip gemiye binip direkt hemen çıkacağız. Hemen çıkmış olacağım gençler yani. Görmüş olduğunuz gibi yani. İyi ise, iyi ise elektrik sistem yoksa AYDEDE Elektriği hemen kapatıp, kapatıp hemen evden çıkacağız gençler. Arabayı ayarlayacak, arabayla ile taksiyle gideceğiz yeni kapıya gençler. Allah kısmet ederse. Ben de sana söyleyeyim yani. Haberin olsun da. Geçen hani ben dışarıda hani otel bilgilerini vermeyeceğim, otel bilgilerini vermeyeceğim. Daha başka da bilgilerini söylemiştim ya videonun sonunda. Şimdi bu, bu videoda kapanış alakalı video belgesel verdim. Bundan sonra bu, bu sonu anlatabilirsem bu sonu anlatacağım abi. Videonuzun izlediğiniz için çok teşekkür ederiz gençler. Bugün belgesel bayağı uzunlaşmış, bayağı çok uzunlaşmış. Video bayağı çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Saat on ikide AYDEDE elektriği hemen tamamen kapatırsam, tüm elektriği kapattığım zaman odamın tüm elektriği, kepengi, çamını, tamamen hepsini kapattığım zaman hepsini belgesel video çekeceğim abi. Ağustos'un ikisine gecenin saat üçü dördünde sessiz bir şekilde takipçilerle konuşma yapmaya başlayacağım. Hemen konuşmalara konuşma yaptıracağım abi takipçilerle. Ben de sana bilgileri vereyim, ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana gençler. Yani. Ee, Allah kısmet ederse artık kapanışa alakalı bir videolarımız gelecek. Ağustos ikisine geceleyin. Sabahleyin kalkarsan video çek çekmene vaktim olamaz abi. Uykum gelmeden önce videoyu ayrıca çekebilirim. Ayrıca belge, belgesel, belge verebilirim abi. Çünkü başka türlü olamıyor. Uykum çok oluyor. Çok video çekemiyorum çünkü. Uykum çok toplanıyor. Beyin içi çok uykum toplanıyor ediyor.
Öyle diyorum bana. Gençler, abone olduğunuz zaman bildirimleri açtıktan sonra bu videolarımız geldiğinde hemen çok haberlerde uğraşacaksınız. Haberlerde uğraşmış olacaksınız. Abi şimdi videomuzu takip edersiniz. Kanalımıza lütfen abone olduğunuz zaman çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biz şu anda ee, ablam arkadaşım da gençler. Şu anda orada birazdan gibi gelir gençler. Şu anda şimdi evde şu anda hiç bizden sonra başka hiç kimse yok gençler. Annem salonda tek yaşıyor. Ben de odadayım. Ben de aynı şekli geçerliyim. Ben de tek yaşıyorum. Söyleyeyim sana. Arkadaşlar bildirimleri, bildirim çok önemli. YouTube'dan abone olmak, bildirim açmak. Bildirim açmak çok önemli. Bir de YouTube kanalımız çok akıllı bir şekilde olacak olmaktır gençler. Ee, abone olduğunuz zaman bildirimlerini açarsınız. Çok faydalı olacaksınız. Ben de çok sevineceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.